Torbalar aldım da yıkan yıkayayım da lazım olur. Para verip alayım.
Ay anne beyaz buzağı var. Anne. Şuna bak. Ha, kaçıyor.
Ha kaçar anne.
Ne var lan?
Oynamak istiyor senden, oynamak.
Hey. Hey. Ne oldu? Ne oldu lan? Geliyor.
Gel gel.
Anam miyavlıyor.
Şey dernekteki köpek gibi aynı.
Yok bu büyük.
Anasını anasını emiyor bak.
Anam.
Anasını emiyormuş.
Senin getirdiğin köpeğe benziyor.
Yok bu farklı. Bu cins.
Ha biri geldi. Ha yok.
Oy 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 oy.
Hadi gidelim.
Traktörü kullanabiliyor musun?
Evet işte yem karıyor mu?
He?
Yem karıyor mu?
Şunlar kaçtı, içeri kaçtı. Bak emiyor, nasıl emiyor?
Emer ah.
Bu zaten normalde traktörle yem çöküyordum.
Ufak ya buzağlar.
Başka, başka bir
Öbür tarafta da
Canlansın diye emiyor.
yerde çalışıyordum geçen sene.
var.
Böyle e, dam vardı, damda traktörle çöküyordum yani.
Sapık.
Seninki de böyle emecek.
Kaç senedir buradasın?
Seninki de her dakika emecek.
Yani dört sene falan olmuş Türkiye'de.
İyi. Şey, memlekette görüşebiliyorum.
Görüşebiliyorum tabii.
İnternetten değil mi?
İnternetten yani.
İyi. İyi geldin. Nasıl geldin ya kaçak?
Ona önceden e, gelmesi biraz kolaydı da şimdi sıkıntı.
Evet.
Kimse gelemiyor. Hiç kimse gelemiyor. Ha şimdi o Türkiye'de iş, eleman için ne kadar
Ay anne annesini arıyor.
Ha, anasını arıyor.
sıkıntı oluyor biliyor musun? Adamlar eleman bulamıyor. Valla.
Abi annesini arıyor. Şunu götür de yazık şey yapmasın.
Vay! <laughs>
Hadi gidelim hadi.
Ay nasıl ötüyor?
Boğazı iyi de onlar
Ha.
iyice doldurmuş.
Evet.
Senayı şurada felaket oldu.
Kaçıyor kaçıyor.
Bazıları kaçıyor, bazıları geliyor sürtünüyor. Bak. <laughs>
Yeğenim hadi kolay gelsin.
Pişt, ne haber lan? Sen niye kaçıyorsun?
Lan ne abi ha? Bunu arkaya
Aha dövüşüyorlar. Aha, aha, aha.
Süzüşüyorlar. Ona süzüşme derler.
Hadi bakalım.
Dövüşüyorlar diyor da hatta süzüşme onlar süzüşüyor.